Hatay'dan herkese çok selamlar, saygılar. Bugün burada güzel bir toplantı yaptık. Big Chef'te ürünlerini gönderip Türkiye ile paylaşacak müessese sahiplerimize bir kahvaltı yaptık. Biraz sonra onlarla birlikte onlar da birer ikişer cümleyle kendilerini tanıtacaklar ve Hatay'ımıza vermiş olduğu katkılardan dolayı ben hepsine teşekkür ediyorum. Bütün esnafımıza teşekkür ediyorum. Türkiye'de 60 şubesi olan Big Chef'te 6 ay boyunca sunulacak ve oradan gelen müşterilere bizim Hatay'dan giden, bu lezzet köşesinden giden ürünler tattırılacak ve yemek olarak yedirilecek. Bu bizim için çok önemli. Expo öncesi Hatay'ın lezzetlerini Türkiye'nin her köşesinde insanlarımızla paylaşmak gerçekten Hatay adına çok önemli. Şu anda Hatay'da hijyen ve kalite konusunda yaklaşık bir yıldır bir çalışmamız var. Bir yıla kadar da bu çalışmayı bitireceğiz. Hatay'ın her köşesinde hijyen ve hijyenle birlikte kalite adına bizi temsil edebilecek tüm kurum ve kuruluşlara biz kalite belgesi ve sertifika vereceğiz. Bir de yanında bayrak vereceğiz. Bu bayrağı ve sertifikayı girişte müessese sahipleri kendi müessesenin girişine asacak ve gelen misafirlerimiz gerek yurt içi gerek yurt dışı gelen misafirlerimiz bu kalite belgesini gördükten, bayrağı gördükten sonra gönül rahatlığıyla o müessesede hem barınabilecekler, kalabilecekler hem de oradaki bizim lezzetli yemeklerimizden faydalanabilecekler. Bundan sonra çok daha kaliteli, çok daha lezzetli ve çok daha hijyenik güzel yemeklerimizle tüm Türkiye'ye ve dünyaya hitap etmek istiyoruz. Herkese teşekkür ediyorum.
Zeytin ve zeytinyağı sektöründe hizmet veriyorum. Fakat bu projede zahter üreticisi olarak bulunuyorum. Ailemize ait zeytin plantasyonlarının içerisinde yer alan, şehir hayatına uzak ve yabani olarak doğada kendiliğinden yetişen yabani zahterin toplanması ve işlenmesiyle ilgili bu projedeyiz. Bu proje Hatay gastronomisinin tanıtılması açısından çok önemli. Dolayısıyla emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Başkan Bey'e öncelikle ve sonra bütün ekibe. Bizim yerel değerlerimizin tanıtılması açısından Türkiye'de birçok şubesi bulunan, hatta dünyada da birçok şubesi bulunan bir restoran zincirinde böyle bir şekilde yer almak hepimiz için, şehrimiz için çok önemli. Öncelikle değerlerimizin tanıtılması, bizim bölgemize ait çok özel endemik bitkiler var veya kendimizin bildiği özel lezzetler var. Bunların ülkemize ve dünyaya tanıtılması ve sonrasında yaratacağı ekonomik değer çok fazla olacağını düşünüyorum. Özellikle önümüzdeki bu expo süreciyle bu işin çok güzel destekleneceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu güzel bir başlangıç olacak hepimiz için.
Ben Ayşe Boncuk, Antakya Restorant'ın işletmecisiyim. Biz Antakya'mıza Güzel hizmet verebilmek için Antakya'mızın eski yemeklerini, eski tatlarını çıkarmak için buradayız. 11 yıldan beri hizmet veriyoruz. İnşallah o daha da uzun yıllar vermeye devam edeceğiz. Kültürümüzü, yemek tatlarımızı kaybettirmeden o şekilde devam edeceğiz. Yani proje çok güzel bir proje. Sağ olsun başkanımız çok güzel düşünmüş bu konuda. Kültürümüzü tekrar ortaya çıkarmak, Hatay'ımızı kalkındırmak, esnafımıza bir faydası olabilmesi açısından bence çok güzel bir düşünce olmuş, çok güzel bir çalışma olmuş. Yani bu konuda tebrik ediyorum başkanımızı. Yani bu kadar büyük bir restoran zinciri, 60 taneden fazla şubesi olan bir restoran zincirine Hatay'ın tatları tattırılıyor, yemekleri tattırılıyor. Bunun mutlaka dönüşü olacaktır. Hem ekonomik yönden hem kültürel yönden çok güzel bir iş oldu, çalışma oldu. Güzel bir şeyler olacağını, Hatay'ımız için çok güzel şey olacağına inanıyorum. Daha güzel şeyler de olacaktır mutlaka bunun devamında.
Ben Mustafa Eraslan Baharatçılık'ın oğlu Meriç Eraslan. Ya öncelikle çok heyecanlandım. Kendi adıma olsun ve Hatay adına olsun. Çünkü Hatay öyle bir durumda ki üvey evlat durumunda. Genelde baharat deyince insanlar hep Antep, Urfa vesaire yerleri düşünüyor ve direkt oraya gidiyor ki alakası yok. Hatay da bu konuda çok ciddi başarılı. Ve insanlar buraya geldikten ve yavaş yavaş tanıdıktan sonra hak veriyorlar ve burayı bırakmıyorlar. Ve biz de bu durumdan da çok mutluyuz. Hatay'a yapılacak en ufak bir şey bile bayağı bir katkı sağlayacaktır. Çünkü bu tür şeyler çok değerli ki başkanımıza buradan teşekkür ediyorum buna öncülük yaptığı için. Bizler için çok önemli bir durum. Umarım devamı da gelir.
Nedim Usta'nın oğlu Semir Yoğurtçuyum. Bu proje üzerinde ilk önce Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'a bu büyük bir market zincirine bizim Hatay'ımızı tanıtmak için çok büyük bir fırsat verdiler. O bir çalışma üzerinde bir hizmette sunmaya çalışacağım. Çok teşekkür ederim.
Ferit Bilen ben, Bilen Süt İşleme Tesisi'nin mandıranın sahibiyim. Yaklaşık 39 yıldır bu sektörde aktif olarak görev yapmaktayız. Dünyanın her yerinde olduğu gibi burada da basit paylaşımlardan bile ciddi bir etkileşim olacağını düşünüyorum. Çünkü Hatay çok ciddi bir değer, bir kültür. Çok çok ciddi bir kültür. Yani bu yemeğiyle, mimarisiyle, konumuyla her anlamda Hatay çok ciddi bir kültür diye düşünüyorum.
Ben Abdülkadir Palta, Kabatalı üreticisiyiz. Ben kendim yaklaşık 37 yıldır bu işin içindeyim ve 6. nesil olarak devam ediyorum.
Proje çok güzel oldu. Yani iyidir çünkü tanıtım amaçlı olduğu için ve mesela bizim kabak tatlımız, yöremizin kabak tatlısı. Belediye başkanımızın önlüğünde olan bir proje. Yani gelen gerek iç turizm olsun, gerek dış turizm olsun, gelen belediyenin öncülüğünde olmuş bir oluşum var ve bunu herkes gelip tadına bakacaktır. İşte Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da bunu sağlıyor. Kendisine tekrar tekrar hep birlikte teşekkür ediyoruz.